yirmi sene önce bir amaçla çıktık yola. Ufukları ve ötesini keşfetmek. Bu amaca ulaşmak için görünmeyeni görünür kılmak, ufuklardan an be an haberdar olmak, teknolojimizi sürekli geliştirmek her zaman önceliğimiz oldu. Bize göre ilerlemek, bilgimizin sınırlarını durmaksızın geliştirmek demektir. Hiç adım atmadığımız ortamlarda, deneyimlemediğimiz sularda, hatta yerçekimsiz ortamda bile hep bilginin, tecrübenin, teknolojik yetkinliğin kılavuzluğunda güvenle ilerledik. Ufukları aşan teknolojiler yirmi yaşında. C-Tech, Türkiye'de öncü, dünyada oyuncu.